Tera Yatırım'dan herkese günaydın. Haftanın ikinci işlem gününde yurt içinde veri akışı sakin olacak. Küreselde birçok ülkeden öncü PMI rakamları başta olmak üzere Fed Başkanı Powell ve Fed üyelerinin konuşmaları takip edilecek. Haftaya pozitif başlayan yurt içi piyasalar genele yayılan alımların etkisiyle kapanışı da yükselişle yaptı. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi günü %1.54 değer kazancıyla 11.468 puandan tamamladı. Endekste yükselişin sürmesi durumunda 11.560 ve 11.750 dirençleri takip edilecek. 11.400 seviyesinin altına sarkması durumunda ise 11.180 ve 11.000 seviyeleri destek olarak izlenecek. Altın fiyatları rekora doymuyor. Ons bazında fiyatı Asya seansında 3760 dolara çıkarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Buna paralel şekilde yurt içi altın fiyatları da yeni zirvelerini kaydetti. Gram altın 5000 lirayı aşarken çeyrek altın 8200 liraya dayandı. Ancak Fed üyelerinin faiz indirimi konusunda temkinli yaklaşılması gerektiğini belirten yeni açıklamaların etkisiyle yeni güne hafif eksi de başlıyor. Küresel piyasalara baktığımızda ABD vadeli endeksleri yatay pozitif, Asya piyasaları karışık seyrediyor. Petrol fiyatlarında düşüş devam ediyor. Üst üste 5. günde de düşüş gösteren petrol fiyatları Ağustos ayından bu yana en uzun kayıp serisine yöneldi. Brent petrolün varili 66 dolar sınırına gerilemiş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD Başkanı Trump ile Perşembe günü yapacağı görüşme öncesinde yaptığı açıklamada ABD ile enerji, siber ve uzay alanlarını kapsayan sektörlerde işbirliği fırsatlarını değerlendirerek ilişkilerin ivme kazanmasını beklediğini aktardı. Borsa İstanbul tarafından 6 hisseye tedbir getirildi. İhlas Ev Aletleri, Aykim Kağıt, Invesco Holding, Penguen Gıda, Marmara Holding ve Ufuk Yatırım paylarına bir ay boyunca kredili işlem yasağı getirildi. Herkese güzel bir gün diliyoruz, bol kazançlar.